Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Livetopia'ya yeni gelen Cadılar Bayramı güncellemesini inceleyeceğiz. Tabii ki arkadaşlar bu güncelleme hemen oyunumuza dahil olmuş durumda değil. Ondan dolayı ilk olarak oyunumuza bir adet ev gelmiş. Onu inceleyeceğiz, ona bakacağız. Kübra'cığım, Pratik'cim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, süperiz.
Hoş bulduk, iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben deyim. Ee, Kübra'cığım, Pratik'cim size de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada yaklaşık bir gün on yedi saat, hatta bir gün on yedi saat, hatta on sekiz saat desek daha doğru olur. Ee, bir gün on sekiz saat sonra arkadaşlar burada gördüğünüz aktivite aktif hale gelecek arkadaşlar. Yani event olarak geçiyor bu. Event aktif hale gelecek. Bastığımızda ormana süpürge ta- taşıma diyor. Hizmeti şu anda işte e, mümkün değil, yapamazsın diyor. Ama bu saatte olduktan sonra ormana gidecekmişiz. Ve orada arkadaşlar belli başlı görevler, belli başlı olaylar gerçekleştireceğimizi düşünüyorum ben. Kübra'cığım çok tatlı karakterin. Neler hissediyorsun?
Ee, çok teşekkür ediyorum öncelikle ve e, Hakan ağacım çok güzel güncelleme gelmiş ya, bu event event çok hoşuma gitti. Şu cadı süpürgesi var ya, bak bak binmek istiyorum da binemiyorum.
Yok o işte iki gün sonra diyeyim daha doğru olur. Daha on sekiz saat var, daha bir gün var arkadaşlar. Ya iki güne tekamül eder o yavaştan. Evet biz yavaştan yeni gelen evimizi hep birlikte inceleyelim ve bu evde çok güzel bir gizem var. Onu da göstermek istiyorum arkadaşlarıma. Evimiz arkadaşlar tam olarak bu. Gelin bakalım.
Kaç numara?
Oy. Kaçtayım? sıfır bir. Evet arkadaşlar evi görüyor musunuz ya? Abi böyle tatlı bir ev. Herkesin hayali değil mi ya? Şöyle bir ev.
Anam harbiden ya, şu camlarına bak pratik.
Bakayım.
Sanki, sanki arılar yapmış abi.
Hii.
Bu evi sanki arılar yapmış ya.
Ben di ben diyecektim onu. <chuckles>
Çok güzel bir ev. Evet birlikte inceleyelim. Arkadaşlar dikkatli inceleyin. En sonunda biliyorsunuz on üzerinden puan vereceğiz eve. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir adet havuzumuz var. Havuz bayağı bir derin. Şuraya kadar bari dolduraydınız şu havuzu ya.
Evet ya, yarısını içmişler sanki su havuzun.
Ee, dudak payı Kübra.
Aynen, dudak payı bırakmışlar, içmişler hani.
<laughs> Dudak payı bırakmışlar havuzda.
Han Kanal, bence bu insanlara göre bir ev değil be. <chuckles>
Kime göre kanka bir ev?
Ya, bilmiyorum, arı arı peteği olduğuna göre eşek arısı falan olabilir mi
Aa, aynen
<chuckles>
sahibi?
aynen anca eşek arısı burada rahat rahat su içer, bir şeyler yapar. Arkadaşlar şu tarafa geldiğimizde burada da gördüğünüz gibi bir tane süs havuzu var. Ama yani ya evet bu daha güzel.
Bu daha güzel. Burada daha rahat yüzülür. <chuckles>
Tam yüzmelik asıl bu. Burada da yine peteklerle bir çit yapmışlar ve ailenizle birlikte oturun. Birlikte zaman geçirin, işte çay için diye bahçeye böyle bir şey koymuşlar. Kötü değil, güzel.
Ee, evin ilk giriş kısmına baktığımız zaman arkadaşlar e, burada bir adet çok güzel cam bizi karşılıyor. Aslında bu camın bir işlevi var. Birazdan zaten daha detaylı anlayacaksınızdır. Burada arkadaşlar bastığınızda prizmaya ihtiyaç var diyor. Aynı şekilde buraya bastığınızda da aynı yazı devreye giriyor. Bunların ikisine evin içinde arkadaşlar prizma bulup koymamız lazım ki şuradaki gördüğünüz rengarenk camın içinden arkadaşlar bir portal çıkacak. Ama buranın portalı çok güzel. Birazdan zaten gösterdiğimde çok beğeneceksiniz. Evin içine girdik arkadaşlar. Renkli camlar var. Hoş bir görüntü olmuş. Özlemişiz bu tip renkleri. Eee... Şöyle baktığım zaman burada ailecek oturup arkadaşlar yemek yiyin işte falan diye mutfak yapmışlar. İlk defa mutfakta televizyonun falan olmadı. Yani salonu karışmadığı bir mutfak görüyoruz. Güzel, bunu da özlemişim bu oyunda hep. Amerikan mutfak, Amerikan mutfak oluyordu. Kübra. Kübra.
Yani Oğuzcum bir şey diyeceğim.
He.
Burası tıpkı e, oyun evi gibi. Hani böyle küçük çocukların oyun mutfağı olur ya.
He. Doğru bak.
Aynen ona benziyor.
Hiç o açıdan düşünmedim. Gerçekten benziyormuş bu arada. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Bir üst katımıza çıktığımızda aslında bu bir garip olmuş. Bir böyle bir kapı olabilir mi ya? Yamuk kapı lan. Buradan aşağı
<chuckles>
Anam aşağı düşüyoruz.
düşüyorsun.
O evet, bu o kapı açılmaz.
Ölme garantili kapı.
Bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles>
Bu bir puan direkt düşürür. Yani ben bu eve on vermem şu anda. dokuz vereceğim. dokuzla başlayacak benim puanım. Evet, şuraya doğru çıktık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iki kişi otursun böyle tahta izlesinler diye yapmışlar.
Du- duvara baksın.
Burada da yattığınız yerden arkadaşlar televizyon izleyin diye bir yer yapmışlar. Güzel, kötü değil. Ee, bilgisayar odası var. Bunlar da güzel olmuş. Hoş bir görüntüsü var. Ama klasik bir ev yani çok böyle ee, Kübra'nın dediği gibi aslında bir oyun evi kafasında yapılmış ve onun klasiklerine uymuşlar. Burada da arkadaşlar yine şöyle ödül koyabileceğiniz yerler mevcut. Evet, şuraya çıktığımızda burada tuvaletimiz var. Anam. Direkt tuvalette hiç şey yani şuraya insan bir kapı yapar ya. Abi burada tuvaletimi yapıyorum, şuradaki adam beni görecek yani. Böyle bir e, bilinçsizlik yapılır mı? Kübra'cığım ne yapıyorsun?
Yani.
Banyo yapıyorum bıcı bıcı. Hem de bak böyle kocaman pofudik bir e, kutup ayım var.
Evet. Demek ki
Tasarım bir harika diyorum.
evet, pratikte kakasını yaptığına göre arkadaşlar beğendiğine göre sıkıntı yok.
Aynen. <chuckles>
Burada asansörümüz var. Alt kata iniyor. Tekrardan alt kata inmeyelim. Gerek yok. Bir üst kata daha çıkıyoruz. Ve burada arkadaşlar kasımızı geliştirebileceğimiz güzel bir ortam var. Alalım. Pratik hadi kaldır.
Top.
Hıah!
Top hadi hadi pilates.
Hıah!
Kalkmıyor ki.
Ay Kübra pilates deme bana. Pilates ölümcül bir şey pilates.
Çok zor arkadaşlar bu topla var ya öyle zor hareketler yapılıyor ki yani yapması çok zor gerçekten.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuzdaki ilk prizmamızı bulduğumuz yer tam olarak burası. Şuraya tıklıyorsunuz abi, buradan alıyorsunuz prizmayı. Bunu üzerimizde kalsın, bir tane daha bulmamız lazım arkadaşlar. Evet, bakalım acaba diğer prizma nerede? Şöyle bakıyorum, acaba burada mı? Hayır, burada değil arkadaşlar. Ben burada göremiyorum. Şu çekmecelere de bakalım. En üst katı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani biraz botanik bahçe kıvamında yapmışlar.
Ne, ne bahçe botanik.
Ne? Gerçeği ne?
Bot Botanik.
Botanik. <chuckles> Dilin sürçtü değil mi?
Ha.
<chuckles>
Ben batonik mi dedim, pardon. O
Evet.
Evet.
baton pasta diye bir şey vardı ya, oradan şey oldu.
Betonik. <chuckles> Aynen.
Evet. Botonik. Botonik miydi? <laughs> Neydi lan? Kafamı da karıştırdın.
<chuckles>
Bot bo botanik bahçesi.
Tamam.
Pratik de karıştırdı. Hayır.
Batonik.
Botanik. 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 Botanik.
Botanik, tamam,
Arkadaşlar siz
Botanik.
botanik.
doğrusunu lütfen <laughs> yorumlara yazın, biz söyleyemiyoruz. Bu arada lütfen videomuza like atmayı da unutmayın. Şimdi aşağı doğru inelim bakalım neredeymiş o prizmamız. Hep birlikte bakalım, bulmaya çalışalım prizmamızı. Kübra nereye sakladınız bu prizmayı ya?
Ya bilmiyorum ki ya. Vallahi bilmiyorum.
Bir yere gizlemişsiniz işte. Biz de bulamıyoruz yani. Bir tane prizmamız var. Bulamıyoruz ya. Allah, suyun içine mi koydunuz acaba? Yok, suyun içinde de yok.
Yo. Şu evin arkadan girişte bir yer var galiba. Dur bakayım bir yere. Ben bir yerlere geldim ama ne yerler buralar?
Bak bakayım. Evet, şunu koyalım arkadaşlar. Bu buraya yerleştirilmiyor. Şuraya. Heh, tamam. Doğru yere yerleştirdik. Buldun mu Kübra'cığım?
Ha, buldum. Buldum onu vallahi buldum. Şans eseri buldum.
Nerede buldun? Göster bize de.
Arka, arka bahçeye gel.
Acaba nerede arkadaşlar? Hep birlikte göreceğiz. Evet, arka bahçeye doğru gel. Kübra arka bahçedeyim. Sen neredesin?
Çık merdivenden yukarı.
Kızım neredesin?
Arka bahçedeyim dedim ya. Pratiği görmüyor mu? Pratik doğru yerde.
E, tamam ben de buradayım. Aha!
Güm kübik geldi.
Evet arkadaşlar, buraya doğru yukarı doğru çıkıyoruz.
<chuckles>
Burada gördüğünüz gibi çatıya çıkıyoruz. Yani tam anlamıyla evin çatısına çıktığımızda burada bir adet prizmamız yer alıyor ve prizmadan baktığınız zaman şehri de mavi bir şekilde şöyle görebiliyorsunuz. Böyle bir güzellik yapmışlar. Evet Kübra, bunların amacı ne? Galiba cadı evi değil mi burası? Böyle cadının süpürgesini park etsin diye yapmışlar bunları.
Yok be, ne alakası var cadıyla? Bence güzelce şirin bir oyun evi.
Allah, hala oyun evi diyor ya. Cadı evi, cadı evi bu. Evet.
Nasıl ya? Ama hiç benzemiyor.
Tamam, her neyse, gelin benimle. Gelin buraya. Şimdi arkadaşlar.
Pratik. Çok garip şeyler olacak bence.
Ne olacak acaba?
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk giriş kısmına, evimizin ilk girişine geliyoruz. Burada papatya biçiminde bir çiçeklerden yapılmış cam deseni var arkadaşlar. Biz alacağız bunu. Buraya koyacağız ve bakın bakalım neler olacak. Bakıyor musun Kübra?
Bakıyorum ne olacak? Bir şey olmadı şu an.
Ama şuna bastın mı?
Ha, basmadım.
Evet.
<gasps> Ana!
Ha.
Pratik gel gel. Pratik ne oldu be?
Handaşlar şu tuşa bastığınız anda devreye giriyor aktif bir şekilde. Ee, bir ışık yüzmesi buradan geliyor. Şuradaki prizmaya, cama çarpıyor ve buraya sekip şuradaki küçük deliğe değdiği anda arkadaşlar aktif hale geliyor. Gördüğünüz gibi burası bir portal. Kübra'cığım buyur.
Hemen geliyorum.
İlk önce seni alıyoruz.
A!
Anam! Burası ne güzel. Cennetten çiçek topluyoruz pratikle biz burada.
Dur ben de geleyim. Ana harbiden ne kadar güzelmiş lan burası.
Gel, gel.
Aa, küçük küçük arılar. Hepsi bizi kovalar.
Çok tatlı. Çok tatlı arılar.
Ana.
Bızır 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 petek yapmışlar.
Çok güzel ya. Ben de istiyorum Kübra böyle.
Evet ya, böyle bir bahçemin olmasını çok isterdim. Bak burada su bile var. Yüzmelik. <chuckles>
Çok güzelmiş gerçekten ya. Bu arada arkadaşlar şunu unutmayın. Gerçekten arılar çok önemli canlılar ve e, dünyada hani yaşamamızı sağlayan canlıların başında geliyor. Yani böyle etrafta görüp de öldürmemeye çalışın. Öyle söyleyeyim. Çünkü çok fazla görüyorum. Korkup da hayvanı öldürüyorlar falan. Çünkü arılar arkadaşlar bir yerden çiçek toplarken e, çiçeklerin çoğalmasını sağlıyor. Ondan dolayı lütfen arılara zarar vermeyelim. Bitkiler sayesinde biz oksijen elde ediyoruz. Onlar sayesinde yaşıyoruz. Lütfen zarar vermeyelim. Buradan da bunu tekrardan söyleyelim. Kübra'cığım çok mutlusun arıları gördüğüne.
Efendim? Ya nasıl mutlu olmayayım? Ne kadar tatlı ya. Burası var ya, ne tatlı bir yer.
<laughs> Kübra'nın tipi çok komik değil mi ya? Ben çok komik buluyorum şu an. Çok tatlı. Evet.
Teşekkür ederim.
O zaman arkadaşlar şimdi puan verme kısmına geldik. İlk olarak pratik oyundan başlamak istiyorum. Pratik kanka evimizi gördün. Arı petekleri şeklindeydi. Bazı hataları vardı ama sen bu eve kaç puan verirsin abi?
Ben bu eve arkadaşım sekiz puan veriyorum.
Evet, pratikten sekiz point geliyor arkadaşlar gerçekten. Ben zaten dokuz ve dokuzla başlayacağım. Sınırım dokuz demiştim. Geldik Kübra Nisa'ya. Kübra'cığım sen bu eve kaç puan veriyorsun canım?
Ben bu eve e, dokuz puan veriyorum. Bir puanı maalesef kırmak zorunda kaldım ama burayı görünce de kıyamadım. Ev çok güzel ya.
Evet.
Çok güzel. Şu su kuyusuna bak be.
Ya zaten tam Samara çıkmalık da burası da yani buraya da çıkmaz yani Samara.
Tam Samara çıkmalık.
Bayağı güzel çünkü burası. Arkadaşlar ben de normalde e, dokuz puan vermeyi düşünüyordum ama evin o aşağı düştüğümüz kısmından sonra yani bir bayağı düşürdüm kafamda ama sonra şu cennet gibi yeri görünce yani böyle çiçekli falan yeri görünce çok hoşuma gitti. Ondan dolayı ben de sekiz puan vermek istiyorum. O zaman arkadaşlar toplanalım. Buyurun. Gelin gelin gelin.
Geldik.
Danslı bitiriş, danslı.
Evet.
Tamam. Hangisi? Dans üç.
Bu, bu dans. Dans beş.
Dans
Popo sallama.
Popo sallama.
beş.
<laughs> Çok komik.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna.
Tipe bak ya.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar Livetopia videoları ve güncellemeleri isterseniz like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.